Ben Umut, ben Uras. yirmi üç Nisan'da mutfakta biz varız. Kremayı çırpıyoruz. Elim krema oldu. Karıştırmayı seviyorum. Bence oldu. Hadi lambayı ekleyelim. Tekrar karıştırıyoruz ama biraz sertleşti. Yumuşayana kadar karıştıralım. Sıra geldi meyvelere. Muzları soyduk. Muzları soyuyoruz. Şimdi sıra çileklerde. Son bir tane kaldı. Meyvelerimiz hazır. Bisküvileri pekmezli suya batıracağız. Bisküviler hazır. Toplamda sekiz tane bisküvi koymuş oldum. Şimdi tekrar krema lazım. Sıra geldi muzlara. Çikolata zamanı. Tatlımız hazır.
Tadına bakabilir miyim?
Evet.
Hmm. Çilek var, muz var.
Herkese yetecek kadar var.
Elinize sağlık.
Bütün
Bütün çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.